Baskı balatası ölü mü değil mi nasıl anlarız? Bunun iki testi var. İyi izleyin. Birinci testimiz şöyle. Normalde şöyle debriyaja basıyoruz. Birinci vitese taktım. Pedalı göster. Şimdi yavaşça kalkış yapacağım. Şöyle debriyajımız hemen hafif ayağımı kaldırdığım zaman kalkış yapmaya başlıyor. Bir daha yapıyorum. Görüyor musunuz? Boşa attım. Debriyajı bıraktığım zaman şöyle tam yukarı geliyor. Ama kalkış yaptığımda şöyle tam şurada kalkış yapıyor. Yani demek istediğim debriyaj şöyle aşağılarda ya da yarlara geldiği zaman oralarda kalkış yaptığı zaman sıkıntı yok. Ama debriyajı böyle tam bırak, bak şöyle tam bırak burada, tam burada kalkış yaptığı zaman o plaka zayıflamış anlamına gelir. Bir daha söylüyorum. Altta kalkış yapıyorsa veya ortalarda kalkış yapıyorsa normal. Tam yukarıda kalkış yaptığı zaman o baskı zayıflamış anlamına gelir. Birinci yöntemini size anlattım. İkinci yöntemi seyir halinde. Özellikle yokuşlu yollara geldiğinizde yüksek viteste, 4-5. Viteste araç normal seyir halinde gidiyor. Şöyle gaza yüklendiğinizde devir saati yükseliyor aniden. Devir saati yükseliyorsa ve araç ivme kazanmıyorsa o şekilde baskı balatası sıyırmış demek. Bir daha anlatıyorum. Yüksek viteste, yokuşlarda yüksek viteste normal gidiyorsunuz. Gaza yükleniyorsunuz, şöyle gaza yükleniyorsunuz. Yüklendiğiniz sırada devir saati yukarı doğru aniden yükseliyor ama araç gitmiyorsa bu baskı balatası zayıflamış anlamına gelir. Lütfen bu videoyu herkese paylaşın. Bilmeyenler de öğrensin. Hepinizi usta yapacağım. Kendinize iyi bakın.